Bunun da önlemleri yavaş yavaş alınmaya başlandı. Bununla ilgili müdahaleler de gelmeye başladı. Şöyle gelmeye başladı. Ben zaman zaman hatırlayanlar olacaktır bizim kıymetli okurlarımız arasında. Siz de hatırlarsınız. İstanbul Anadolu Yakası ve İstanbul Çağlayan Adliyesi'ndeki paralel yapılanmayı, adliyenin imamlarını, hangi mahkemenin başında kim var, hangi savcı nerede konuşlanmış, ben e, bu programda tek tek açıkladım. Mesela e, iki gün önce öğrendim. Anadolu Adliyesi'ndeki komisyon başkanı olan, adliyenin de imamı olan kişi görevden alınmış başka bir yere.
Ama hocam bunlar sanki palyatif tedbirler.
Daha pasif bir yere.
Yani buradan alıyorsunuz, Bolu'dan tweet atıyor adam.
Hocam bunu, hocam sabah akşam e, Twitter'ın anlamı şeymiş, e, cıvıldamakmış.
Doğru mu?
Sabah sabah sürekli cıvıldasın dursun.
Hayır.
Yani bu çok önemli bir şey değil de.
Ama yok yani yargının biraz önce sizin verdiğiniz örnekte adam başbakanın ofisine böcek koyma konusundaki zanlı olarak buradan savcının tutuklama talebiyle buradan giriyor. Arka taraftan çıkıyorsa yargı bir fasit daire olarak üretiyor. Dolayısıyla başbakan bir taraftan, ama şunu söyleyeyim, sanki benim için en nihai çözüm, yani şu anda mümkün değil ama en radikal çözüm anayasanın değişmesi.
Yargıya müdahaleler de gelecek. Ama
Ve dolayısıyla evet, baştan aşağı bütün bu şey, evet anayasa
ve H S Y K'ya bir an önce müdahale. Devlet bunu yapıyor.
Şimdi ara, evet.
hocam, başka bir çıkar yolu yok yani.
Devam edelim abi Erhan Hocam.
Bu arada
Anayasa.
iki şey anlatmadım. Bunlardan birisi Türkiye'de sadece Fethullah Gülen ve yakınındaki birisinin bildiği bir mesele.
İlk defa burada mı açıklanıyor bu bilgiler?
Açıklamayacağım. Şundan dolayı açıklamayacağım. Bu meseleyi sadece Fethullah Gülen ve yanındaki bir kişi biliyor. Onun dışında ben cemaatçiyim, cemaate çok yakınım falan filan diyen e, hiçbir kişi bu konudan haberdar değil. Bir. İkincisi, Hrant Dink'in öldürülmesi ve Ogün Samast gerçeği. Anayasa Mahkemesi Hrant Dink davasını tamamen ihlal olduğuna kanaat getirerek bozdu. Ee, Hrant Dink davası yeniden görülmeye başlandığında Türkiye'de nelerin olduğunu, nelerin yaşandığını biz çok daha iyi göreceğiz. Ama bunları, bu bilgileri izin verirseniz kendileriyle, e, kendileri benimle paylaştı. Benim de kendilerine bir teşekkür borcum var. Bizim daimi konuklarımız çok iyi bilir izleyenlerimiz. Epey zamandır biz hatta e, davet de ettik. Paralel Yapı'nın filmini yapan Uğur Yalçınkaya.
Evet.
Kod adı Kos.
Ben e, bu bilgileri kendisinin aracı olması hasebiyle elde ettim. Bu Ogün Samast, Hrant Dink'in öldürülmesi, Ogün Samast meselesi ve demin söylediğim hangi meseleydi? Fethullah Gülen'in, sadece Fethullah Gülen ve yanındaki bir kişinin bildiği e, o Türkiye'yi karıştıracak olay, Türkiye'yi ayağa kaldıracak olay sadece bu kod, bu Kod adı Koz filminde, hocam bu Kod adı Koz filminde bunlar yayınlanacak ve yemin ediyorum kıyametler kopacak.
Uğur Bey yine yapacağını yaptı. Yani bir sürü şifre, yine filmi bekleyeceğiz.
E siz şimdi, yani sizin bu anlattıklarınızdan ne çıkıyor? Ayet hadisle konuşan, muhtemelen bunları da şifre yerine kod olarak konuşan bir mafyatik bir örgüt var karşımızda. Doğru mu? Ha? Yani Ogün Samast'tan giriyorsunuz, bilmem nereden çıkıyorsunuz.
Hocam bırak Ogün Samast'ı falan bırak, biz şey e, ben yazımda yazdım, şu adam film yapıyor diye, Uğur Yalçınkaya şu Kod adı Koz filmini yapıyor diye şu sözde paralel yapının elinin zayıfladığını söylediğimiz şu dönemde bile adamın yaşamadığı kalmadı. Tehdit geliyor, teklif geliyor, e, Cihan Haber Ajansı'ndan e, telefon geliyor, kimlik gizlenerek bize bir kısa metrajlı film yapar mısınız diye ve kendisini emniyet teşkilatından ciddi bir şekilde uyarmaya başlamışlar.
Ne diye?
Çocuğunla ve ailenle ilgili çok dikkat et diye. Şimdi bu adam, ben e, bütün kardeşlerim bilir, şu paralel yapı ile ilgili kasetler konusunda ben e, gerek seçimlerden önce gerek seçimlerden sonra pek çok olaya vakıf olduğumu beni takip edenler bilir. Bazıları sen o kasetleri falan açıklamadın diyor ama onlar süreci takip etmemiş. Ya da balık hafızalı ya da yürürken bir direğe falan çarpmışlar herhalde, unutmuşlar. Ben bu sürece vakıf olduğum için e, Uğur Yalçınkaya ve Parantez Yapım ekibiyle ben bildiklerimi ama yazamadıklarımı paylaştım. Belgelerini vererek. Onlar da sağ olsunlar e, bazı belgeleri benimle paylaştılar. Resmi, devletin elindeki resmi belgeler. Ve benim anlattıklarım yüzde biri bile değil hocam. Ben ısrarla ve ısrarla söylüyorum. Şu sinema filmi Türkiye'de bir dönemi başlatacak ve insanların vay be ulan bu ülkede neler oluyormuş e, dedirtecek Pek çok olayı bünyesinde barındırıyor. Ben hakikaten merakla bekliyorum.
Abi konuşacaklarım bittiyse son on iki dakikaya giriyoruz.
Bakalım ne olacak.
İzleyicilerimizden gelen e, tweetleri, mesajları gündeme alalım. E, programın başında hakaret değil, yaftalama değil, karşıt görüşlerinizi, sorularınızı lütfen dile getirin dediğimiz arkadaşlar hele şükür gö- görüşlerini dile getirmişler. Bunlardan biri Kenan Can. A K P orduyu dağıttılar, şimdi polisimize tuzak kuruyor ve A K P polis teşkilatını kuruyor. Alma kimsenin ahını, çıkar ahası ahası. Şimdi e,
Bu şunu demek istiyor. Sen miydin askeri, askerimize kıyan, polis de senin canını okusun. Oh canıma değsin diyor. Öyle mi?
evet öyle söylüyor.
Bu, bu paralel sever değil belli. Ama düşmanımın düşmanı benim dostumdurcu bir mesaj.
Emin Çölaşan'ın e, paralel yapıya kucak açması, bizim yapamadığımızı bunlar yapıyor diye sahip çıkması gibi.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Sözcü gazetesinin bir köşesinden ses geliyor gibi geldi bana. Evet. Doğru.
Paralel, paralel e, e, başka bir soru da şu.
Bu da bir bakış açısı. Doğrudur. Olur. Doğrudur.
E, ayakkabı kutularında
Yeter artık ya ayakkabı.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Ama ayakkabı
Bak Allah rızası için bizi izleyenlerin huzurunda sana yalvarıyorum. Ve herkese namus sözü veriyorum. Ben gelecek programda bana söz hakkı verin belgeleriyle birlikte. Ben bu ayakkabı kutusu olayının baştan sona yalan ve düzmece olduğunu Türkiye'ye göstereyim. Belgeleriyle birlikte. Ayakkabı kutusu diyen kişilerin kafası bir ayakkabı kutusu kadar boş. Yemin ediyorum o kadar iyi kullanılıyorlar ki, o kadar aptal yerine konuluyorlar ki ben üzülüyorum. Bu paranın nereden geldiği, bu parayı adam çıktı defalarca dedi ki bu para benim. Ben gönderdim. Türkiye'de bir milletvekili söyledi bunu. Ben gönderdim dedi ve mahkeme parayı bu milletvekiline iade etti. İadenin nedeni bir üniversite hocam. Bu bir üniversitenin parası. Sü- tabii Süleyman Arslan burada belki yanlış yapmış, belki cahillik yapmış, aptallık diyelim ya.
Makedonya'da evet.
Ama söyledikleri doğru. Cahilce bir şey yapmış ama söyledikleri doğru. Mahkemede doğruluğuna inanmış, bu parayı ilgili kişiye teslim etmiş. Hüseyin Bürge, açın Hüseyin Bürge diye Google'da Hüseyin Bürge e, para kutuları neydi? Ayakkabı kutusu diye yazın. Orada bütün Hüseyin Bürge'nin yaptığı açıklamalar, Makedonya'daki üniversitenin yaptığı açıklamalar, mahkemenin verdiği karar. Açın bunları okuyun kardeşim. Ezbere birinden gördüğünüz bir cümleyi arasına iki kelime sıkıştırıp Türkiye'ye şey yapmayın yani.
Bir boş laf gidiyor. Yeter artık.
Biraz da okuyun anlayın ya.
Burada izleyicilere o zaman söz verelim. Önümüzdeki programda bu ayakkabı kutusunu belgeleriyle deşifre edelim.
Tamam, ben ben söz veriyorum. Eğer ikna olmazlarsa bilmiyorum ama be, yani mahkeme...
Ya ne olduğuna dair ne belgele ne bilgiye dayalı hiçbir şey yok. Ekranda o operasyonun düzenlendiği günde o televizyonda gördükleri beş on saniyelik görüntü üzerinden bir kutudur gidiyor ya. Ya mahkemesi var, sonucu var, deklarasyonu var, üniversitenin açıklaması var. Bunların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Bir kutu ya. Ya yeter ya.
Saadet Yıldırım demiş ki siz bunları açıkladınız, inşallah size de e, montaj bir kasetle gelmezler.
Gelsin.
Saadet Hanım geldiler.
Hı?
Merak etmeyin. Olmayan bir montaj kasetle geldiler.
Eskiden İ M Ç altıncı blok un kapanında yapılıyordu. Abi hani bir türkü çığırayım bak ben iyi türkücü olurum diye. Şimdi kasetçiliği bunlar devraldılar. Hı? Biliyorsunuz değil mi hocam? Un kapanı altıncı blok. Ha?
Hocam size yapılacak kaseti de ben merakla bekliyorum. Nasıl bir kaset yapılır diyor.
Evet. Tarihselci kaseti yaparlar.
Tarihselci. <laughs>
Hı hı.
Evet Süleyman abi, izleyicilerden geri dönüşler.
Valla o kadar çok yorum var ki e, yani hangisine <laughs> girsem bilmiyorum. Yüzlerce yorum var, yüzlerce tweet var. Zeynep Terzi demiş ki devlet, yargı, eğitim, emniyet içindeki kişiler, kişilerin, kişilerin temizlendiğine inanmıyorum. Kendilerini açık etmeden pusuda bekliyorlar.
Ben de inanmıyorum.
Hocam sizin bu konudaki yorumunuzu alayım, ben şeye bakayım. Savcı Mehmet Demir'i Edirne'ye sürdüler. Bunu da unutmayalım demiş.
Şunu söyleyebilirim hocam.
O da önemli bir şey.
Benim şahsi kanaatim Mehmet Bey.
E, kim söylemiş onu da söyleyeyim. Hatice Çayır.
Hocam devlet kadrolarında öbeklenmiş yapı pasifize edilse bile işte kanun var, nizam var. Kapıya atamazsınız. Onlar oralarda dolaşacaklar. Kapıdan kovacaksın, bacadan girecekler. Ancak bu sene Almanya'da mı yaptılar şeyi? Bu Türkçe olimpiyatlarını filan. Çok böyle bir e, üçüncü sınıf sinema salonu gibi bir yerde yaptılar. O bile bu geçen seneki şaşalı olimpiyatlara kıyaslandığında cemaatin irtifa kaybı hakkında ciddi bir fikir veriyor. Bir de Süleyman Hocam isterseniz bir e, alan araştırması, bir nabız yoklaması yapalım. Mesela okullardaki öğrenci sirkülasyonu ne durumda mesela? Ben hissiyatımı söylüyorum. Artık o okullara böyle akın akın öğrenci falan filan gitmiyor.
Yok, gitmiyor.
Biliyorsun bu, buranın en temel insan kaynağı burası ve hem öyle bir insan kaynağı ki çocukları adeta teslim alırcasına, mülkiyetini temellük edercesine sen polis olacaksın.
Sen hakim olacaksın, sen hekim olacaksın diye, değil mi hocam? Mesela önlerinde herhalde açık meslek alanları var. Arkadaşlar şu e, tıp alanında biraz boşluk var. Bu dönemi buraya kaydıralım. Daha artık yok böyle bir, artık böyle bir kanal artmıyor bence. Doğru mu hocam?
Hocam geçen hafta ben cemaatçi bir üst düzey yetkiliyle arkadaşla bir araya geldim.
Evet.
Dedim ki ya bu savcılar ve bu hakikaten toplum arasında ya bu duruma da mı düşecektin diye rezil halde anılan insanlar nasıl oluyor da toplum içine çıkıyor kardeşim? Yani bu kadar mı pişkinlik olur dedim. Dedi ki ya bizde bağlarını koparmış. Şöyle bir sistem var dedi. Örnek veriyorum Zekeriya Öz. Deşifre oldu. Yanlışları ortaya çıktı. sekiz on tane kalburüstü cemaatçi gidiyor. Paralelci daha doğrusu. Aldırma sen şimdiden kahramansın. İşte Türkiye senden şöyle bahsediyor, böyle bahsediyor. Bilmem göklere çıkarıyorlar.
Gurur duyuyor.
Ee, eğer maddi olarak bir zarara uğramışsa maddi zararını karşılıyorlar. Manevi olarak da o yürü be aslanım sen artık Türkiye'nin kahramanısın mantığıyla öyle bir gaza getiriyorlar ki diyor hakikaten o adam düştüğü yerin farkında değil, lağımın içinde gerine gerine yürüyor. Şimdi dönüp bakın, şu paralel yapıyı savunan bir kişinin şöyle ezik bir şekilde başı önünde dolaştığını göremezsin. Zekeriya Öz Bolu'ya gitmiş. Ya sen Türkiye'nin bütün operasyonlarını yöneten bir adamdın.
Ben o ben yok yok. Ben
Bir dakika hocam, burayı tamamlasın.
Orada, orada işin gücün artık Twitter'da oradan buradan işte Nazlı Ilıcak'la arada bir böyle flörtleşmeler. Siz daha iyisiniz. Aman efendim siz çok hoşsunuz. Siz de çok güzelsiniz falan. Yani Türkiye'nin savcısı olan bir adam bu hale düşmüş. Hala düştüğü, yuvarlandığı noktayı görmüyor. İşte başbakan linç edilmeli diyor. Bilmem işte şu olmalı diyor.
yok hocam. O ya, ben size katılıyorum. Ya belki bu birkaç savcı noktasında bir kahraman yaratma çabası vardır ama
Özür dilerim, şu Nazlı Ilıcak dedim de aslında bir gün şu Nazlı Ilıcak'ı bir ele almak lazım.
evet.
Yani Türkiye'de bir efsane. Ben bu kadar kendi etrafında süratli bir şekilde dönen ama omurgasız zarar görmeyen birini daha görmedim. Ben onu da
Oğlum bazen de olmayan bir şey zarar görmez diye bir söz de var ya. Bu bir. iki. Hocam bu bir iki tane sivrilen savcı üzerine bir kahraman yaratma işi olabilir de bence asıl bu ya hiç utanıp sıkılmaz mısınız? Yüzünüz kızarmaz.